Arkadaşlarım, Osman Hanım, İrfan Bey, Hamit Hocam, Münevver Hocam.
Zamanlı sisteme geçirdik.
İyi ki varsınız. Eğitime desteğinize çok teşekkür ediyoruz. Belgeme dokunuşlarınıza çok teşekkür ediyoruz.
Birlikte yol haritamızı belirleyip kolları sıvadık ve heyecanla yola çıktık.
Bu iradesi nedeniyle sevgili Mustafa Başkanımı bütün kalbimle kutluyorum. Helal olsun.
Çünkü bizle beraber pandemi başladı, deprem oldu, ekonomik kriz patladı, her şey oldu. Fakat biz durmadık. Biz durmadık çünkü bizim durmak için ne zamanımız var ne de bunun için belediye başkanı olduk. Biz Bornova'yı büyütmek için geldik ve 35 aylık dönemde bakın neler olmuş. Şimdi burada bir matematik var. Onu size aile içinde söylemem lazım. Bu yapılan bütün yatırımların bedeli ödenmiştir. Bornova Belediyesi'nin 2022'ye geçerken 2021 yılı sonunda kasasında 70 milyon lira nakit para var. Bu yatırımlar 125 milyonluk yatırımdır. Bugün yapılırsa 250 milyonluk yatırımdır. Hem yatırımlar yapılmış oldu hem de kasasında para olan bir belediye. Peki 2022-23'te ne yapacak? Bol bol yol yapacak. Çünkü asfalt üretim tesisini oluşturduk. Yaklaşık 20-21 milyona bitti ama şimdi yaparsanız 40 milyon liralık bir yatırımdır. Peki bu araçlar alındı. Neden alındı? Sadece finansal yönetim için mi? Hayır, hız yapmak için. Yani vatandaşın talebini karşılamak, dışarıdan kiralama, ihaleye gir. Bunlara hiç gerek kalmadı. Artık her şey kendi elimizde. Mutfağı kurduk. Hocam, mutfağı kurduk. Ne istersek pişiririz, istediğimiz zaman da masaya koyarız. Bornova Belediyesi'nin 86 yılından beri bir araç alınmamış Bornova'ya. 143 araç, asfalt üretim tesisi ve fen işlerinin bütün taleplerini karşılamış olduk. Ekip, ekipman hazır. Şimdi hizmet etme zamanı.
Teşekkürler.